Çeyrek çay bardağı sıvı yağını tencereye alıyorum. Çok fazla yağ kullanmıyorum çünkü tereyağı da ilave edeceğim. Soğan ve sarımsakları da ekliyorum. Şöyle güzelce kavuruyorum. Soğanlar kavrulurken şöyle çeyrek çay bardağı küçük bulguru yıkayacağım. Bütün ürünleri şurada biriktiriyorum. Çeyrek çay bardağı da pirinci ekliyorum. Bulgur, pirinç ve bir su bardağı da kırmızı mercimeği ekliyorum. Soğan ve sarımsaklar güzelce kavrulduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı salçayı ekliyorum. Salçayı iyice kavuruyorum. Çiğ tadı, çiğ kokusu kalmayıncaya dek güzelce kavurmak çok önemli. Biraz salçası bol olursa gerçekten çok daha lezzetli oluyor. Soğan ve salça güzelce kavruldu. Şimdi mercimek, pirinç ve bulguru yıkadım. Onu ekliyorum. altı su bardağı sıcak suyu ekliyorum. yirmi dakika sonra kapağı açıp kontrol ediyorum. Şöyle dipten karıştırıyorum. Bakliyatlar iyice suyunu çekmiş. Tam olarak pişmediler. Şimdi biraz daha su ekleyeceğim. üç su bardağı daha sıcak suyu ekliyorum. Çorbanızı hangi koyulukta seviyorsanız ona göre su ilavesi yapın lütfen. Biraz daha kaynasınlar. Çok iyi pişmesi önemli. Su oranı pirincin, bakliyatların e, türüne göre de değişebilir. Ona göre fazla veya az koyarak dengeleyebilirsiniz. Şimdi kapağı kapalı pişmeye bırakıyorum. Toplamda yarım saat kaynadı. Şimdi tereyağını yakacağım. Dilerseniz tereyağını direkt içine ekleyebilirsiniz ve baharatları da aynı şekilde. İsterseniz de tereyağını yağda baharatlarla yakıp ekleyebilirsiniz. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar tereyağını ekledim. Üzerine biraz pul biber ekliyorum. Biraz kırmızı toz biber ekliyorum. Ve biraz da nane ekliyorum. Nanesi bol olunca daha güzel oluyor. Ocağı kapatıyorum. Çorbayı kaynamaya aldım. Yakmış olduğum tereyağını da ekliyorum. beş dakika daha kaynasın. Servise hazır. Türk mutfağının en çok sevilen çorbalarından ezogelini mutlaka deneyin. Çok lezzetli oluyor gerçekten.